Evet arkadaşlar, bugün deneyeceğimiz ürün Restore motor onarıcı. Şöyle bir sıvı gördünüz. Bunu motora koyacağız ve motoru yaklaşık yarım saat çalıştıracağız. Aşınmış motoru, yağ yakan motoru onaracağını tahmin ediyoruz. Deneyimimizi paylaşacağız sizle. Bakalım şimdi hayırlısı. Şunu deneyimledikten sonra bir video daha çekeceğim. Şu an benim motor yağ yakıyor. O yağ yakmayı engelliyor mu, engellemiyor mu onu göreceğiz. Evet, koyalım o zaman şu motora. Motora koyalım katkımızı. Restore Engine Restored. Restore. Koyuyoruz arkadaşlar. Kül rengi bir rengi var, gri. Bakalım hayırlısı. Şey gibi. Yok, ne diyelim buna? 90 numara yağ gibi akışkanlığı var. Rengi de bir değişik. Şanzıman yağı gibi. Bakalım hayırlısı, koyduk. Bakalım motorun gürültüsünü falan kesebilecek mi göreceğiz. Hala akıyor içinde biraz daha. Evet. Çalıştırdıktan sonra bir video daha çekeceğim. Evet arkadaşlar, Restore kullanmıştık. Motorun sesi biraz azaldı yani. Daha az titreşimli çalışıyor. Biraz azalma oldu motor sesinde. Yağ yakması da biraz azaldı gibi.